Bazı teknik düğümler var kurtarmada kullandığımız. Bunları yapmak için düğümlerimizi yaparken ben size tarif ederken işte bir tam göz, bir yarım göz yapın diyerek kendi tarafımızdan yayın içerisinden geçiriyoruz. Bu tam bir 8'li düğümü arkadaşlar. Tekrar yapıyorum. Bak. Tam gel yaptık. Bir tam göz yapıyor. Ha, aferin oldu. Şimdi bir de bunun yarım kazık var. Yarım kazık hareketli bir düğümdür arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir tam göz yapıyoruz. İkinci tam gözü yapıyoruz. İpi eline dolamadan çık.
Tabii bu yurt eğitimleri ilk önce geçen yıl başladık. Yine YTB kapsamında, YTB Daire Başkanlığı kapsamında başladık. 25'e yakın, 25 farklı ülkeden öğrenci yetiştirdik ve deprem bölgesinde de aktif şekilde kullandık. Şu anda Maraş bölgesine gittiler. Ve artı Adıyaman'da da bir fabrikaya gittiler. Orada da katkı yaptılar. Aynı zamanda dernek üyelerimizden de AFAD'la ilgili gerekli personellerimiz var. Onlar da bizzat katılarak orada da gerekli katkıyı gösterdiler. Bu sene de kursumuzu açtık. Bu sene 28 farklı ülkeden 28 tane öğrencimiz var. Onların özellikle afetlerde acil müdahale, tahliye veya ön hazırlık yapma noktasında gerekli eğitimleri veriyoruz. Bu eğitimleri de AFAD'ın profesyonel kadroları yapıyoruz. Eğitimlerimiz 16 saat. Normalde Tahmini bir ay önce başladı. Hem teorik eğitimler hem de bizzat gördüğünüz gibi pratik eğitimlerle birlikte bugün son günümüz. Bugün bitiriyoruz buradaki eğitimi. Birleşmiş Milletler gibi her ülkeden, şu an Trabzon ilimizde 101 ülkeden öğrenci var. Tahmini 2000'e yakın. Yani Türkiye Cumhuriyetlerden var, Balkanlardan var, Afrika'dan var, Orta Doğu'dan var. Hemen hemen her bölgeden öğrencimiz var. Pratik eğitim alacaklar. Yani şu anda fiili uygulama eğitimini aldılar. Bundan sonra teorik eğitimlerde alacaklar. Onlar dernek binamızda yine AFAD uzmanları tarafından verilecek. Buradaki amaç bizim gibi genel amacımız yurt dışından ülkemize gelen misafir öğrencilerimize Türkiye misyonunu anlatmak, Türkiye'yi tanıtmak, buradan mutlu bir şekilde ayırıp ülkelerine gittiğinde birer gönül elçisi olmalar.
Tekrar yapıyorum. Ben geleceğim. Bir tam göz yapıyorum.
Ben buraya gelmeden önce ailemle Osmaniye'de yaşıyorum. Depremi yaşadık yani. Bu eğitimin önemini biliyorum. Yani AFAD çok sağ olsun yani bayağı yardımcı oldu. Ondan yani benim de faydam dokunsun. İlk başta teorik eğitimleri aldık. AFAD'dan önce ne yapmamız gerekiyordu? AFAD olduğunda nasıl canımızı kurtarmak için ne yapmamız gerekiyordu? Kaçmayı nasıl yaparız? Sonra gerçek eğitimlere geçtik. İp bağlama, iplerin özellikleri. Sonra çadır kurma, CD'ye taşıma, yaralı insanı taşıma. Türkiye'de çok depremler, seller gibi oluyor. Bunların eğitimini almamız çok önemli. İlk önce kendimizi kurtarmak için, sonra faydalarımız başkalara değsin diye bu eğitimleri aldık.
Ya aslında afet herkesin başına gelebilecek bir şeydir. Yani herkes açısından yani bence herkes öğrenmeli. Özellikle maalesef son dönemlerde işte depremler yaşanıyor. Özellikle mesela Türkiye bölgesinde ve bazı bölgelerde işte depreme maruz kalıyor. O yüzden biz yani aslında gönüllü olarak buraya geldik. Yani Allah korusun yani işte evimize ya da işte çevremizde mesela bir şey olursa artık müdahale edebilecek bir kabiliğimiz olsun diye işte katılıyoruz. Yani inşallah yani bu tür şeyler işte gelmesin ama her zaman hazırlıklı olmamız lazım.